Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, bugün sizlerle Galaxy cüzdan gibi bir şey yapacağız. Böyle bir şey.
Evet, böyle bunun içine e, evet süslü püslü kağıtlarınızı koyabilirsiniz yani.
Cüzdan da yapmayabiliriz aslında. Bir... Evet, süslü bir ki.
Hani şimdi Galaxy not defterleri birazcık moda ya.
Evet.
Biz de değişiklik yapalım.
Evet, değişiklik yaptık.
Modayı sarsıyoruz. <laughs>
Arkadaşlar başlıyoruz. Bunun için gerekli malzemeleri sayıyoruz. Ee, şöyle ojeler. <laughs> Yüreğim ağrıma geldi. Şöyle.
Şöyle.
Ay. Tutamadım. Heh, şöyle. Şu renklerde ojeler seçtik.
Evet. Kırm yani biz ama renk karıştıracağız bayağı bir.
Evet. Bu en güzel renk bu. Şu Galaxy için.
Evet. Tam galaksi.
Şu an orada gözükmüyor ama bu ne o? Plus Quartz nine. Bu eski bir oje. Benim eski ojem. Şöyle süngerlerimizi kestik.
Evet. Kişi başına iki tane sünger geliyor.
Bir tanesi yedek var.
Bir de yedek var.
E, buradan keseceğiz. Var yani gerekirse kesmek.
Kesmiştik. Makas kesmek için vardı.
Ee, bunlar kağıttı.
A dört kağıdı.
Ve şöyle bir çöp poşeti.
Ee, A dört
Çöp poşetini e, çizgisinden kesiyoruz. Böyle de kesiyoruz.
ve yayıyoruz.
Ve yayıyoruz. Masaya yapışıyor zaten. Özellikle cam olursa böyle yapışıyor böyle. Üf, çok güzel oluyor. Üf.
Ama çok güzel yapıştı bak.
Evet, çok güzel oldu. Ee, şimdi başlayalım.
Yani şimdi biz boyadıktan sonra bir origami sanatı yapacağız kısacası.
Aynen, evet. Başlayalım. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Sen de al.
Ee, sünger.
Ben şu yeşille başlayacağım.
Yani ben ilk olarak
Bunu en son yapalım bence.
hmm, ben ilk olarak bununla başlayacağım. Evet, ben ilk olarak bununla başlamak istiyorum.
Bunu şimdi bak arka tarafını yap değil mi? Şimdi bunu batırdın ya. Arka tarafını yap. Oy, batırmadığı, sıyırmadığımız tarafını şöyle şu, şu sürüyorsunuz.
Bunu isterseniz guaj boyalarla da yapabilirsiniz. Onlarla da güzel oluyor da.
Biz değişik şeyler getirmeye çalışıyoruz. Ülkemize değişik şeyler <laughs> kazandırmaya çalışıyoruz.
Bir de acele edin yoksa sünger emiyor.
Evet.
O yüzden güm diye
Uy. Evet. Benimki bitti. Ben başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle biraz ye. Oh my god.
birazcık değişik oldu ama
Çünkü biz biraz böyle
Bu tam bir galaksiye benzemeyecek. Yani patlamış bir uzaya benzeyecek sanırım.
şöyle gördün mü?
Dikkat edin elinize bulaşmasın. Eldiven mi taksaydık?
Evet. Arkadan bir telefon şarjı bitme sesi. <gasps> Aa, neden acaba? Benim telefonum şarjı bitmiyor. Kiminki bitti acaba?
Görkem, telefonu şarja tak.
<laughs>
E, ne diyeyim yani?
Kanal çık, kanal çık.
Şimdi size bir şey diyeceğim. E, böyle sis gibi durması için böyle is gibi yapın yani böyle bu.
Şöyle yapın. Yani şöyle şöyle yayın. Zaten ortalardan başlayın. Başlayın yani. Bir tarafta.
Yeter ki başlayın.
Aha, aynen. <gasps> Oje döküldü. Aman tanrım. Dökülmedi, dökülmedi. Korkmayın arkadaşlar. Çok korktum. Sağ tarafa bakar mısın?
Niye?
Baksana bir arka tarafa.
Bakmayayım.
<laughs> Bak bak.
Bakmayayım.
Tamam bakın dönebilirsin.
Video izlediğimde seni boğacağım.
<laughs>
Senin yüzünden süngerin ojesi kurdu. Gerizekalı.
B sensin o. Ay. Hocam.
Evet. Videonun içine ettik bu kelimelerimizde. Bu arada ne yaptım onu gerçekten çok merak ediyorum. Ne yaptın?
<laughs> Hayır. Ödeşmeyi planlıyor benimle.
Evet, iki kulak bir tavşana dönüşecek. Ve mezarını ben kazacağım.
Kaç yıllık arkadaş. Aa. Bir iki kulak yaptım diye mezarıma mı geleceksin? Gelme. Şu an benimki iğrenç oldu. İğrençliğe gidiyor. Ee, şöyle bir mezar kazma işinden çıktığımız için şöyle sıyırıyoruz süngerimizi. Ellerimi sürüsünü bak. Oje sürmüş kadar oldum valla.
Süngerle oje yapma tekniği de var. Onu da belki koyabiliriz internete.
İnternet değil bu canım. YouTube, YouTube, YouTube. Şimdi son halini gösteriyorum size. Şöyle arkadaşlar. <laughs> Yap Duru.
Ee, girsin oje. Ha.
Ne oldu? Arkadaşlar böyle. Masamız böyle.
Benimki şöyle. Ay görünüyor mu?
Sabah olduğu için erken yapalım dedik. Akşamları çok belli olmayıp iğrenç oluyor videomuz. Ay. Ve çoğu videomuz akşam olduğu için hepsi mahvolmuş ve iğrenç.
Çoğu videomuz değil, hepsi öyle. Zaten bir tane videomuz var.
İki tane. Ama bir tanesini koymadık.
Bir tanesini koymadık. Yani bir tane.
Bizim Başak'la bayağı bir çektiğimiz video var ama.
Video o yani o kadar çok var ki ama hepsini e, kardeşim mahvediyor.
Mesela oyuncak şey, oyuncaklar açımı var ama bunun kardeşi o tüm oyuncakları yediği için, ay oyuncakların içindeki şeyleri yediği için, <laughs> açıp yediği için biz açmadık.
Ya açtığı için ya da birisi aradığı için mesela. Ay çok gıcıma gitmişti. Bir daha video çekmeyeceğim diye yemin etmiştim ama.
Şu anda çekiyoruz. Yemini bozuldu.
Evet, arkadan bir Görkem geliyor. Ve <laughs> haber vermişti oysa ki. Bir dakika arkadaşlar. Şoku atlatmayı planlıyorum. <laughs> Hala nerede diye yakın.
Gerizekalı Görkem.
Hala aranıyor yalnız. Mutfağın içinde Görkem nereye saklanmış olabilir? Çöp kutusuna mı saklandı? Evet arkadaşlar. Durumun bir korkma kompleksi olduğunu anladık. Öyle bir çığlık oldu. Sanki öcü geldi. Haber verdim oysa ki. Arkadan bir Görkem geliyor.
Tam, tam haber verirken ama. Ay can anti şok. Evet.
Can Cana artı mi?
<laughs> Anti şok. Ay.
Evet arkadaşlar şimdi.
Video <laughs> bittiğinde onu izlemek istiyorum. <laughs>
Arkadaşlar bir dakika, ben bunu şokunu atlattırıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, Görkem bize küstü şu anda. Ve yani
Bana değil sana. Korktuğun için ondan.
Görkem.
Gelmiyorum. Heceliyor bir de bak, gelmiyor. İstemiyormuş.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar. Ama çok fena çığlık ya. Arkamda birisi. Anti şok.
Arkadaşlar bu arada size bir şey yapacağım. Bakın şimdi. Kadın ve erkeklerin ayrımı. Erkekler ölüyor, tamam. Cenaze. Alacağım. Yatıyorlar. Kadınlar. Ay cenazede ne giysem acaba? Beyaz beyaz çok kötü olur. Soluk dururum yani. Üzerime kırmızı giysem soluğum açılır mesela. Yani kadınla erkeğin arasındaki fark. Bir tane daha örnek var.
Ölmüş yani, niye hala erkek düşünüyorsun? Ölmüş. Cennete mi gidecek? Cehenneme mi gidecek?
Ha, cennette mesela daha açık durursun. Böyle daha ah, öyle durursun. Cennette aha böyle durursun.
Farımı açık renk mi yapsam, yoksa rumen mi sürsem, yoksa kırmızı mı sürsem, yoksa simli ruj mu sürsem, yoksa dudak parlatıcı mı sürsem, yoksa açık renksiz mi sürsem, yoksa kırmızı tırnak mı yapsam, yoksa takma tırnak mı taksam?
Erkek ve kadınların bir farkı daha var. Bir, tır, bir farkı daha var. Ne biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Erkekler, e, erkeklerde temiz çorap, kirli çorap. Kadınlarda ince çorap, kalın çorap, muz çorap, ince, e, yirmi denlik çorap, altı denlik çorap, on beş denlik çorap, beş denlik çorap. Öyle gidiyor. Siyah çorap şey şey. Bir beyaz çorap, bir siyah çorap. O siyah çoraplar genellikle kirli oluyor. Beyaz çoraplar da düğüne gidilmek için giyerler. Fark bu yani. Kadınlar spora gitmek için makyaj yapar. Erkekler spora gitmek için
Eşofmanlı Şevket olur.
aynen. Eşofmanlı Şevket'i tanımıyorsanız çok yanlışsınız.
Lütfen bu videoyu hemen kapayınız. Yok kapamayınız. Beğeniniz.
Sonra kapayınız.
Yorum atınız ama güzel yorum atınız, sonra kapayınız. Bir daha da YouTube'a bakmayınız.
Hayır. Show, Show T V ve Güldür Güldür Show'a bakmayınız.
Ha, evet. Ama ilişki durumu köşeye bakınız.
Güldür.
I love it.
Ay, inadına aşk bitti. Ya dizi deyince aklıma inadına aşk geliyor. Bütün dizileri takip ettim.
Tırnaklarımı oje sürmüş kadar yeminle oldum.
Evet. Ne iğrenç. Bu kadar uzattığım tırnaklarıma neler oluyor yani. Şuna bakın.
Benim zaten yağ kötüydü.
Bir haftada uzatıyorum.
Ya tırnaklarım mahvoldu.
Oh!
<laughs> Anti şok. Benimki. O da her şeye korkuyor. Korkak.
Arkadaşlar annemin ojesini alırsam böyle olur. Annem arada bir sürdüğü için bitmiş. Ojesi bitmiş yani.
Aa, açtın mı?
Ha?
Açtın mı sen videoyu?
Evet.
Tamam.
Beş dakika geçti.
Ne?
Şaka. Şaka şaka be. Bu kadar şey şaşıracağım.
Ben şimdi bir saattir yani bu garip garip konuşuyorum yani. Yani o yani.
Arada bir durdurduk. Duru'nun salaklığı geldi.
Evet yani yani. Ha tamam. Hani beş dakika gelmişsin. Yalancı.
Kırmızım çok az oldu.